Cemoloji onuncu Köy Blok Sistem iki bin yediden beri hizmette efendim. Tabi arada otuz üç aylık haksız tutukluluk olduğunda yazamamıştık. Ama yazmaya devam ediyorum. Şimdi bakın efendim, e, Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan e, almış olduğum beraatleri, resmi evrakları, mahkeme tutanaklarını hepsini yayınlıyorum. Bunu nerede bulacaksınız? Google'da Cem Akkılıç beraat yazarak e, bulacaksınız. Bunları emsal karar olarak eğer yargılanıyorsanız mahkemelere sunabilirsiniz. Şimdi bakın burada birazdan e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı almış olduğum beraatleri göstereceğim, numaralarını. Burada iki, e, üç tane önemli karar var. Bakın e, Ankara Bölge Adliye Mahkemesi ve e, Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi'nin kararı var. Bu kararların önemi şu. Şimdi yerel mahkeme bana beraat veriyor. Beraat veriyor bana yerel mahkeme, Şanlıurfa Mahkemesi ve Ankara onuncu Asliye Ceza Mahkemesi. Recep Tayyip Erdoğan istinafa giriyor. Hani halk dilinde istinaf diyorlar ya, işte o Bölge Adliye Mahkemesi. Bölge Adliye Mahkemesi'ne diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, yerel mahkeme Cem Akkılıç'a beraat verdi. Bu beraatler hukuka aykırı değildir. Beraati bozun, Cem Akkılıç'a ceza verin diyor. Üst mahkemeye söylüyor bunu. Peki ne oluyor? Üst mahkeme ne diyor biliyor musunuz Recep Tayyip Erdoğan'a? Senin başvurunu esastan diyor reddediyorum. Bakın usulden değil. Yani esasta diyor hata var diyor. Esas çok önemlidir. Ve ne oluyor? Benim zaferim perçinlenmiş oluyor. Yani işte bakın Recep Tayyip Erdoğan'a karşı şu anda almış olduğum zaferleri gösteriyorum. Bakın burada hepsi. E, dosya numaraları, karar numaraları. Türk milleti adına verilen kararlar bunlar. Evet, ne yapacağız? Google'da Cem Akkılıç beraat yazacağız. Ondan sonra da belgelere ulaşacağız efendim. E, bu zaferler, bakın bu zaferler sadece bana ait değil. Bu zaferler Türk milletine ait zaferler. Bakın bugün neler yapıyorlar değil mi Türk milletine? İşte bu zaferler çok önemli.